Herkese merhabalar. Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'teyiz. Ve yılbaşına burada gireceğiz. Şu anda kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Biliyorsunuz. Evet, Aziz Klemen Ohridski Katedrali'ne geldik. Evet, kilise bu şekilde. Gelin detaylı bir şekilde inceleyelim. Ve Üsküp'ün eski tarihi yerlerine ilerlemeye devam ediyoruz. Burası Vardar Nehri. Arkada görmüş olduğunuz binalar. Tam şurası Üsküp Kalesi. Bunu da şimdi detaylı bir şekilde size göstereceğim. Hava buz gibi gerçekten bu arada. Ee, zamanlama olarak belki de şu ana kadar gittiğimiz en soğuk yer burası diyebilirim. Evet, bu şehirde de <laughs> yine top sesi duydum. Yine e, sizinle paylaşacağım öğrenir öğrenmez. <laughs> Evet, Üsküp Çarşısı'na girdik şu anda. Gerçekten tam bir Türk şehri.
Evet, uzun süre sonra arkadaşlarla beraber çay ocağı bulduk. Çok güzel oldu. Evet, akşama yılbaşı olduğu için her yerde em, meşaleler, çeşitli böyle, ne bunların adı bilmiyorum artık. Ee, havai fişekler falan satılıyor. Pazar gibi bir yere girdik bu arada. Han gibi, pazar gibi. Ee, tamamen e, Anadolu'yu andıran sokakları. Evet, Üsküp eski Türk Çarşısı'nda gezmeye devam ediyoruz. Şimdi biliyorsunuz Balkanların en ünlü tatlısı trileçe deniyoruz. Evet, harika. Evet, şu anda muhtemelen beni duymuyorsunuz. Üsküp Noel Pazarı ve Yeni Yıl kutlamaları iki bölgede yapılıyor. Birindeyiz şu anda. Evet. Daha saatimiz erken.
Bildiğim tek şey, aa, Milli Saraylar diye bir dergi vardı orada.
Evet arkadaşlar, şimdi e, yılbaşı olduğu için ve birçok yer kapanacağı için Teteks'e geldik biz. Önerilen birçok yer var Üsküp'te yerel tatları e, denemek için. Size tavsiye ediyorum daha yemeden.
Yaptırabilirim. Geçerse yaptırabilirim.
Evet, şu anda Tetex'ten çıktım. Buranın burgeri çok öneriliyordu. Burgeri e, ve köftesini denedim. Gerçekten güzeldi. Evet, günaydın. Herkese mutlu yıllar diliyorum. Makedonya Üsküp'ten selamlar. Sağlıklı, mutlu, dolu yıllarınız olsun. Yeni yıl size güzel şanslar getirsin. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz yer Makedonya Kapısı. Evet, bugün e, Makedonya Meydanı'nda motor yarışları var. Gördüğünüz gibi bütün motorcular meydanda toplanmış. Şu an anıta doğru yürüyoruz. Evet, Makedonya Kapısı'nın tam karşısında atlı savaş meydanında şu anda motorcuların motor, bilmiyorum şu an sesimi duyuyor musunuz ama burada bir festival var. Sorry. Vardar Nehri'ne doğru ilerliyoruz. Bizi Taş Köprü ve Sanat Köprüsü karşı, karşılıyor. Adeta iki farklı kültürün, iki farklı yapının e, bir araya getiren yer. Şu anda size göstereceğim. E, ne kadar yine Balkanlarda ne kadar farklı kültürün iç içe beraber yaşadığını göreceğiz. Evet, şu anda gerçek Makedonya Sanat Köprüsü'ndeyim. E, Sanat Köprüsü iki bin on iki yılında yapılmış ve e, Makedonya'nın yazarlarını, sanatçılarını, sanat camiasının önemli karakterlerin e, heykellerinin bulunduğu bir köprü. Gerçekten çok ihtişamlı görünüyor.
Evet, Sanat Köprüsü'nden Medeniyet Köprüsü'ne kadar, Medeniyet Köprüsü de aynı şekilde dahil. Yan yana iki köprü. Bu köprü boyunca köprünün, e, bir tarafında tamamen Makedonya'nın, e, tarih boyunca önemli karakterlerini, dini, sanat olarak, dini olarak bütün önemli karakterlerinin heykelleri, anıtları bulunuyor. Hepsi sırayla buraya konulmuş. Ee, ayrıca Arkeoloji Müzesi de arka tarafta, ancak bugün yeni yıl, yılbaşı. Mutlu yıllar. Evet, Üsküp Kalesi'ne girdik ama çok üzücü bir durum var. Zaten bazı yerler yıkılmaya yüz tutmuş birçok yere. Çok üzücü bir durum. Ee, kirli, bakımsız. Evet, burada bir anıt var. Bir heykel var. Zannediyorum bir savaşçı anıtı olabilir. Herhangi bir detay yok. Evet, şu anda Mustafa Paşa Camisi'ndeyim. Mustafa Paşa Camisi Osmanlı döneminden kalma Yavuz Sultan Selim'in vezirlerinden Mustafa Paşa tarafından bin dört yüz doksan ikide yaptırılıyor. bin dokuz yüz altmış üç Üsküp depreminde büyük zarar gören cami şu anda ibadete açık. Az önce. Evet, dün trileçe denemiştik. Bugün de kaymakçına deniyoruz. Yine Üsküp'ün yöresel tatlılarından biri. Şuna denedik. Ee, güzel bir tatlı aslında ama çok yumurta kokusu, yumurta tadı geliyor. Belki yumurta sevmeyenler için çok güzel bir seçenek olmayabilir ama fena değil, yeni tatlar denemek güzeldir.
Evet, şu anda Üsküp'teki son duraklarımızdan biri olan um,
Rahibe.
Rahibe Teresa evinin, anıt evinin önündeyiz. Şu an içeriye giriş yapacağız. Evet, Rahibe Teresa gerçekten önemli bir karakter biliyorsunuz ki. E, açıkçası Makedonya videomun çok güzel olacağını düşünmüştüm. Ama gelin görün ki her yerin kapalı olması ve yılbaşına getirmem ve bunu düşünememem biraz kötü oldu. Maria Teresa e, Anıt Müzesi şu anda kapalı. Evet, e, aslında eklemem gereken bir şey daha var. E, Müslüman Türk Mahallesi'nin pazarının ilerisinde bir pazar yeri daha var. Bu pazar yeri sonradan kurulmuş. Bu pazar yerinde de yani pazar ürünleri var açıkçası. E, kıyafet, meyve, sebze, e, plastik ürünler vesaire. E, sanırım burası her gün açık çünkü geçen de görmüştüm. Kırtasiye malzemeleri var. İşte tıraş makineleri, elektrikli ürünler, saatler var bu pazarda. Aslında e, sokaklarda Arnavut bayrağını çok görmüştünüz. E, görmüştük yani beraber görmüştük. Ama Makedonya'da en büyük azınlıklardan biri e, Arnavutlar. E, bu pazarda da onu görebiliyoruz. Pazarda da e, Türkçe konuşuluyor bu arada. <laughs> Evet, bugün Üsküp'te son günüm. Akşam üzeri Sofya'ya, Bulgaristan'a geçiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Üsküp Makedonya bu kadardı. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu yıllar tekrardan.